Kantaron yağının yorumunu hatırlıyor musun? Kantaron yağının bu kadar erken işe yaraması beni mutlu etti ama hiç olmasa daha mutlu olurdum. Geçmiş olsun abi demiş. Kantaron yağını yollayan zaten. Pazar günü yapalım ya devamını. Oğlum ya şöyle yayınlara hasret kaldık. Bilgisayar başında olmayan yayınlar hep mi eğlenceli olur be abi? Oğlum istiyorsanız kalkarım ben bilgisayar başından. Benim ne işim var?
Eline ulaştığı zaman açabilir misin? Yayında açmaman gere- açmana gerek yok. Veteriner hekim Cenk. Psikolojik psikiyatrik gıttık formu. Türkiye Cumhuriyet Cumhurbaş İletişim Başkanlığı. <laughs> Ama içinden böyle bir şey çıktı. Amına koyayım, ne alaka? Twitch.
Hiç bakayım ya. O dışarıdan nasıl gözüküyordu? Neydi? Nasıl bir hissiyatı vardı hiç bilmiyorum.
Hekim otuz
Sadece yandığım görüntüyü izledim yani.
dört Harun S K otuz dört banlasanız amına. Hot Wheels üç. Bu ne lan? Parfüm. Bir erkeğin aradığı her şey var amına koyayım. Ronaldo kartları.
Bir de küfür etmesem.
<laughs> Bu arada güzel kokuyor bak gel.
Geldi geldi.
Geldi mi? Bunu nerede kullanırım biliyor musun? Gündelik kullanılabilir bir şey değil bu bence. Böyle biraz daha formal bir yere giderken sıkarım ben bunu. Formal. Formal ne abi? Ya formal böyle daha çok hani işte etkinlik falan. Biliyorsunuz haftanın dört günü dışarıda etkinlikte olduğum için. Has siktir. Tasmalı kedi, Elraen, Unicorn, Fulya, <laughs> köpek, köpek Beskok. Bu köpek mi lan? Yok köpek budur ya herhalde. Tavşan Lazona, kedi Rane, tamam. Maymun Cordyceps.
Bir sıkıntı var.
Ne var?
Bir harbiden bok göndermiş.
Bir sıkıntı var bir harbiden.
Bu nerede lan? Bunu oynayalım yayında birlikte. Ben çıkan her boku yakalarım, size söz veriyorum. Şunu biraz kısacağım, çok ses geliyor.
Bok göndermiş diyor. Düşünsene ters köşe yapmış ama oyuncak diye bir açıyoruz harbi içine sıçmış. Rida da dünyanın en epik hareketini yapardın. Ben o boku bu masaya koyardım yani. Bu şey değil mi? Bok fırlatıyor.
Neyi sen attın? Enes, boku sen mi attın?
Gel de oynayak. Oyun bu tabi oğlum. Bok yakalama oyunu. Tam bizlik. Boku nereye koyacağız? Buraya. Oh. Burada amaç boku sence şey yapmak mı? Yakalamak mı?
Bas bakalım full.
Oturun şurada oynayalım. <laughs> Güzel ama bence salonda dursa gel iki dakika bok tutmaya çalışalım dersin.
Bunu ben şeyde atmıştım. Story atmıştım zamanında. Carrefour'da mı ne bir yerde gezerken.
Donate de atmış ama. Kanka para, sigara, silah. Ne oldu oğlum? Mafyaya mı alındım? Örnektir.
İyi, gayet masa falan da iyi gözüküyor oğlum. Yani çok kişi böyle laf etti buna ama gayet olması gereken görüntü bu zaten. Akvaryum bir bok gibi gözüküyor burada. Bakımsızlıktan çatlamış. E arkada hediyeler de duruyor. Müthiş bir ortam.
Geçmez. Bir tane örnek dolar. Dışarıya bak. <laughs> Siz ne bakıyorsunuz? <laughs> Yalnız ilk notunu söylüyorum. Yarramiye kordi çıktı içinden yani bu kadar da spesifik. <laughs> Yayında okunabilecek kısım. Adam onları bile belirlemiş. Neslihan Bokumiye. Sana çok gıcığım.
Nasıl bir eleman abi?
Ne değişik bir çocuk ya. Vallahi değişik.
Bunu ara kardeş, senin hediyelerini ben poşetledim, köşeye bıraktım ha, söyleyeyim. Bak yalan yok yani. Hatta yayının sonunda böyle ne yapalım abi şu bıçağı falan dediler. Dedim koyun oğlum, ayırmayın. Silin tekrar dedim, koydum içine.
Birini bunun amına.
Bunu atalım biz çöpe.
Parmak izini silin atını. <laughs> Ne oldu benim değil sikeceğim. Neyse Allah'tan kayıt altında. <laughs> Oğlum bunlar suç aletleri gibi amına. <laughs> Abi dedektif gibi görünüyorsun. <laughs> Bence şu an bir dedektifim zaten. Duş jeli, shower gel. Abi seni dadaş yapalım dedik. Manevi ve değerli eşyaları gönderdik. İnşallah mutlu olursun. Amına koyayım, bir de aşirete girdik şimdi. Bakalım bunlar <laughs> nereye çıkacak. Merhaba abi, bu dedemin
Bak daha güzel olacak. Donate'lere videodan sonra bakarım.
şarjörüydü. Abi kızlar hep kibarsın, bize barzo. Yavşak bütün gün Instagram'da bir stalk atıp mesaj atıyor. Merhaba tanışalım mı falan. Bu arada işte erkeklere kötü davrandığım konusunda öyle bir var mı? Erkeklere kötü mü davranıyorum ben? Masa çok parlıyor, örtü falan. Ya siktir. Ne olursa olsun seni sevdiğimi bil.
<laughs> Arkadaşlar yani kusura bakmayın da bunun erkek kadın alakası yok yani.
Yayındasın, yanındayım.
Boş boş muhabbet yapanlara kızıyorum ben. Eminim de onlara sövdüğümde sizin içinizin yağları eriyor. Bu kötü davranmak değil yani. O ne ya, herkes istediğini söyleyecek, ben gelince e, e yapacağım hep. Niye? Ses kayması videoda Johnny'ler. <laughs> Allah'ım ne olur Allah'ım. Bugün bana destek ol ne olur. Ne olur destek ol. Ne olur birileri mutlu olsun ne olur Allah'ım.
Feriştahını sike. Kuzeyli'nin nokta. Kuzeyli'nin nokta.
<laughs> Ya siktir git Alpis ya. Kanalını reportluyorum teliften. Bunu niye koyuyorsun ya? Bugün biraz sinirli gibisin abi. Sinirli değilim oğlum. Yoruyorsunuz bazen adamı. O, o şey oluyor. Beynimde titriyor. Zorlanıyorum. Şuna bir telif atayım da.
Su mu alıyor tavaya?
Su damlıyor.
Ağzıma geldi ya.
İğrençti bu arada. Özür dilerim bu.
Koyacağım bu çatıcının ya, yapamadım bir türlü ya. Biliyorsunuz günde bir tane kitap bitiriyorum ben. Tuğkan Gönültaş'a sevgi ve sağlıkla bir ömür yaşaman duasıyla demiş. Kulak ver sükü... Sükutuma, kitabın adını okuyamadım. Kitabını okuyayım, kitap okuyayım. <laughs> Kulak ver sükutuma. Sükutuma. Oğlum telaffuzu çok zor. Sükutuma deyince böyle siktir git lan küfür gibi çıkar diye zorlanıyorum. Genelde
Neslihan sen kitap yolladın mı bana?
küfür ettiğim için bu tarz kelimelerde zorlanıyorum yani. Sük var, küt var, sükut var, numa var yani sükutuma. Senin ben num, sükutuma. O böyle üç tane vurgu karıştığı zaman telaffuz edemiyorum. Niye kargo paketin üzerinde içindeki içerik yazar ya? Kişiye... Kişiye...
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. İçinde kırılmış o.
Doğum günü kutlu olsun abicim. Umarım hediyemi beğenir. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Ya. Kanka ka- şey kargodan dolayı biraz kırılmış ama çok güzel. <laughs> Yedirme, ben yerim ya.
Tamam mı?
Bence çok güzel hediye.
Ee, özel bir şeyler yazıyor olabilir. Limon çizmiş. Tayin. Tahir pardon, tayin ne?
Ben bunları odama mı asacağım oğlum? <laughs> Bunları niye böyle bir şey oluyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Ne yapayım ben şimdi? Spider-Man'lere bakarak poster duvarımı yapayım kendime ya. <laughs> Tayin pekmez. Abim tertemiz sıfır, rahatlıkla giyebilirsin. Çok rahat sıkmıyor.
<laughs> Gerizekalı don göndermiş ya. <laughs> Canını yediğim o donu giyeceğim. Sana özel giyeceğim.
Tahir. Oğlum Tahir. Büyükşehir Belediyesi kartını bana niye yolluyorsun ya? T C'sini de silmiş. <laughs> Allah'ım İstanbul kartını yollamış. Araba yollamış. Kayıp oğlum falan mı?
Abi evinde ne kadar adamın verebileceği ne varsa koymuş içine.
Amına koyayım. Ben bunlarla oynarken sensizdim baba. İyi ki doğdun Tukan abi, Elraen abi sen de iyi ki doğdun. Kantinden aldığım poğaçanın kağıdı. Oğlum yağ duruyor üstünde ya. Ya Tahir kafanı sıçayım Tahir. Zencefilli tarçını adaça yollamış Riot. <laughs> LOL oynarken
Bunları Riot görmesin.
sakinleşirim. <laughs> Ben açacağım.
Ya bu var ya, kan ter içinde kaldım.
Kırmızıyı aç dediğiniz.
Çok zorlandım açarken.
Ne çıkacak lan bunun içinden?
Video hızlı arkadaşlar.
Matruşka gibi yemin ediyorum. <laughs> Ne kadar açarsam açayım içine aynısı çıkıyor. Bunu Lemur'a verdiğini düşünsene mesela. Dört buçuk saat. İçinden de şey çıkıyor. Hava pompalı sabunluk çıkıyor amına koyayım. Mona Lisa'ya mı yolladı amına koyayım? <laughs> Bilerek mi yaptın lan? Adi hater'ım mısın?
<laughs> Harbi hater'ım ya adi kadın.
<laughs> Şerefsizlik lan bu. <laughs> Vallahi.
Bilerek yapmış ya.
Bu nasıl bir düşüncesizlik böyle? <laughs> Yeter. Yeter. Hani eline emeğine sağlık. Pamuk Troll. Yerli üretilmiş.
Bence full açmadım da.
Yok açmayacağım, ne güzel katlı.
Sıkıntılı var. Ben bende de bir sıkıntı var ya. Normal bir karakter değilim ya. Normal gibi gözüküyorum da bende sıkıntılar var.
Sağlık. Pamuk Troll. Yerli üretilmiş.
Allah'ım kaç bin liralık kamera gidiyor. <laughs>
Bence full açmadım da.
Yok açmayacağım, ne güzel katlı.
Of. Of.
Benim bir kahramanım var, ben ona baba diyorum. Yanında
Burada var ya arkadaşlar, bu hediyeyi yollayan kişi yayın ya izliyordur şu an. Yıllar önce de Beni izleyenlerden. Sonradan ayıktık mesajlardan, tamam mı? Hani bir özür diledim. <laughs> Ben çok büyük sıçtığımı düşündüğüm için özür diledim. E, o dedi ki hiç sıkıntı değil ya, zaten makaramızdayız falan. Öyle yani. Büyük sıçtım orada. Çok büyük sıçtım. Büyük pot kırmadım. Ya şimdi anlatamayacağım şeyler oluyor, anladın mı? Hani öyle bir şeyler oluyor ki bazen bu eve gelen hediyelerde, gelen mektuplarda. Hani diyorsun ki bazı insanlar gerçekten psikopat. Psikopat yani. Hani bunu açık açık söyleyebilirim. Psikopat o. Normal bir e, hissiyat, normal bir birey düşüncesi değil o. O kadar çok yaşıyorsun ki bunları, bir noktadan sonra bağdaştırıyorsun her şeyi. Ön yargılı olmak da değil bu yani. Hani yaşıyorsun bir şeyleri. Aa diyorsun, öyle bir şey geliyor. Ondan sonra tepki veriyorsun doğal bir şekilde. Sıçtığın zamanlar oluyor işte. Onlardan biri bu.
Kahramanım var, ben ona baba diyorum. Bir anda şuradan çocuklar biri gelsin diyor. Ne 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 ne. Kim almış bunu?
Aa, koymamış orayı hiç.
Yurt dışı değil ki oğlum.
Oğlum Alpis, sen buradan kral edit çıkartırdın normalde ya. Belki de pot kırdım diye iyiliğimi düşünmüştür.
He tamam. Zonguldak'tan gelmiş, şirketten gelmiş.
Acaba yayında söylediğim adamlar mı gönderdi?
Oğlum acaba ben kendimi aldım amına koyayım.
Bu mu acaba?
Az siktir.
Bir dakika bir dakika dur bakayım.
Ben bunu kendime aldım. <laughs> Kendime aldım, ürünümü aldım. Benim telefonum nerede? Bakacağım amına koyayım.
O değil mi?
dört yüz altmış yedi liraya almış. <laughs> Hoş, epik bir andı, bunu hiç unutmayacağım.
Geri zekalıyım yani.
Geri zekalının önünde gelip gaf üstüne gaf.
Ey lanet olası Mary Jane, gel buraya.
Ya bu hep istediğim bir şeydi bunun ama hiç söylemedim bir yerde de. Çok iyi denk geldi lan. Hep gördüğümde özenirim buna.
Ne o? Zil mi?
Zil. Çok güzel lan. Seks zili mi? <laughs> Bebeğim.
Hep chatten geliyor böyle yorumlar, ben değil.
<laughs> Çok kötüyüm. Şunların hepsini Murat abiye teslim edin abi. Poşet, poşet zaten kanıt torbası da yapmış ya.
Ateş bakayım.
Bak ben bunların hepsini poşete koyayım.
Evet abi.
Şu ayrı şurada bir dursun. Polis molis gelirse yayının kaydını hemen verin.
Ya arkadaşlar, bunu hala anlamayan bazı kekolar olmuş. Ee, dümdüz duran şeyi nasıl üstüne dökmeyi başardı salak falan diyen aptallar var. Ama tabii aslında çok da hakaret etmek istemiyorum. O çakmağın ucunun kanca gibi olduğunu algılayamıyor. Ama birazcık böyle izlese anlayacak. Burada şundan çok korktum. Bak şimdi bir tam izleyelim, bir analiz edelim orayı. Bunu normal seviyeye alıyorum artık. Çok korktum gerçekten. Sebebi var ama.
Deriyle temas halinde bol suyla yıkayınız. Kullanım sırasında dikkat edilmesi gerekenler öyle.
<laughs> Deriyle temas halinde yaşandı.
Çakmakla makmakla yakmayın
Çakmakla makmakla yakmayın. Yakıldı.
diyor. Çakmakla makmakla yakmayınız diyor. Ben bir daha deneyeyim şunu.
Bak ha, hareket bu. Şu dökülenler var ya, bütün yanıcı kimyasal madde. O benim komple sağ bacağıma, üstüme döküldü sandım orada aslında. Çünkü elimin yanması sorun değil. El yanar abi, yanar. Tamam, gideriz tedavi oluruz bir şekilde. Bundan korkmadım. O kıyafetimin üstümdeki hoodie'nin ve altımdaki şort mu pantolon mu ne varsa işte ona dökülmüş olsaydı kolay kolay fixleyemezdim ve alev alabilirdi o üstümdekiler. Üstümdekiler alev alsaydı Ghost Rider olurdum yani. Ondan çok korktum orada. İkinci korktuğumda içeri gittim, hallettim. Ulan dedim çakmak yanıyor. Çakmak patlarsa Aste'ye, Sait'e bir şey olabilir. Arkası çok eşyalı, orası yanabilir diye korktum. Niye korkmayayım yani? Tam komple yanma şansım vardı.
Ben bir daha deneyeyim şunu.
Bak bunu da anlatayım. Görüyor musun? Bu benim çevirmemle veya devirmemle olmaz. O çakmak kanca gibi, balık tutar gibi yakaladı orayı. Benim mallığım bu tabii. Dikkat etmem lazım ona. Onunla birlikte kaldırdım. Ama burada komik kısım elimin torç sesi çıkartıyor olması. Ben bu sesi çıktısını alıp Rigrat'ta torçta kullanacağım. Sese odaklanın. <laughs> Bunu kesin Rigrat'ta kullanacağım.
Yanıyor. Yanıyor.
Yandım, yanıyor.
Orası yanıyor mu?
Şurada hayata Mustafa oraya bir
Orası yanıyor mu? Çakmak aklıma gelecek şimdi.
su ver bana.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çakmak kaldı içinde. Patlamayın orada.
Buyur abim
Bu da ikinci cahillik. Metal olan bir şeyi, alev alev yanan bir şeyi elle alma çabası.
sen şunu. Ben şunları bir alayım.
Elim, ıslat, elim ıslatıldı.
Bu çakmaktan uzak durun.
<laughs> Çakmaktan uzak durun derken çakmağı taşıdı.
Onu hiç klozete at istersen.
Şimdi chatten benle taşak geçenleri tek tek banlama zamanı. Lan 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 diyenler normal, onlar korkmuş. Bak. Eloplex. Ne lan o? Geoplex mi? Hayvan gibi random atmış. Banlayın onu.
Buyur abim sen şunu.
Abi geçmiş olsun. Bak Fatih Mehmet'i görüyor musun? Hemen geçmiş olsun demiş. Tövbe lan söndürün. Burada da bir gülen var. Hop bir durdur bakayım. The King sıfır banlayın. Bir gülen var. Loku eminedir. Bu zaten şey yumurta, banlayın.
Şunları bir alayım.
Chat tıkanmış. Hop bakalım. Has siktir. Aa diye gülen bir yumurta daha var. Temre yirmi dokuz on sekiz. Banlandık, hayırlı olsun yazıyor. <laughs> Abi abi lan abi yanıyor. İyi misiniz? Beyza'ya bak işte. İyi misiniz? Canını yediklerim ya. Korkanlar var ama harbiden. Siktir. Dikkat etü. <laughs> Lan abi yanıyor. Tugi.
Bu çakmaktan uzak durun.
Lan dur evi yaktın abi. Koptum amına koyayım. Cam beş yüz on beş. Hem random hem koptum amına koyayım demiş. Onu da banlayın. Jaudre yanıyoruz aman abi diyenler. Bunlar normal insanlar. Komik değil chat, gülmeyin. Ahmetli'ye V I P. Aman abim elini yaktın ha. Aman abim elini yaktın be. Sevimli it. Yok lan ne yanması ya? Ya sonra işte burada gülenler tabii korkuyorum.
Hiç klozete at istersen abi.
Kimseyi banlamıyoruz, şaka yapıyorum. <laughs> Klozet at.
Çakmakla makmakla yakmayınız diyor.
Of. Yerli üretilmiş. Kardeşim ördü oyuncakları, burada olmasına çok sevindim. Ben de elimi ilk kere yakmış olabilirim. Benim bir tane daha el yanma durumum var. Burada yaptığım bir hata var. Burası yanarken aslında size böyle bir koysaydım böyle alevli böyle. Epik an olmaz mıydı global? Ayık, ya korkudan ayıktıramadım onu. Böyle alevli bir şekilde <laughs> koysam cool hareket olurdu. <laughs> Hayır şimdi sağ el yanarken solla, şimdi aklınızda bulunsun bak. Çok önceden anlatmıştım. Küçükken merak edip şeker yakmak istedim. Küp şeker, kesme şeker. O kesme şekeri böyle elimde tuttum. Çakmakla yaktım. Çok kez yaktım ben kendim zaten. Şimdi onu böyle yakınca ne oldu? Bir anda karamelize oldu. Yani eridi. Eriyince elime düştü. Elime düşünce ne oldu? Anayım deyip diğer elimle böyle böyle yaptım. Ne oldu? İki elim yandı. Bir hafta böyle gezdim. Şimdi burada bir yerde bir yanık varsa ve bir kimyasal bir etkileşim varsa orada diğer elinle müdahale etmemen lazım. Burada da aynı şeyi yapmışım. Tabii o refleks o. Bu el yanarken bununla söndürmeye çalışıyorum. Baba belki buraya da bulaştıracaksın. İki el olacak. İki el Ghost Rider. Sonra ananı mananı diyeceğim böyle kimyasal var. Buraların yanmaya başlayacak. Soğukkanlı olup bekleyip elin tamamen yanmasını beklemek <laughs> gerekiyor. Çok hızlı çevirdim orada hani sönsün diye de. Allah'tan şey vardı, musluk vardı. Soktum suyun altına.
Yayın var mı?
<laughs> Yayın var mı?